Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 8. hafta Spor Toto analizleriyle tekrar karşınızdayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, ligler tatilde, milli maç arası Uluslar Ligi diye bir saçmalık var. Yani çok gereksiz bir şey. Biz de mecburen kuponlarımıza, VIP grubumuzda ve katılda ayrıca videolarımıza ara vermiştik. Şimdi hafta sonunun Spor Toto analizlerini yapacağız. Onun dışında arkadaşlar Perşembe günü maçları, yine Uluslar Ligi'nin maçlarının analizleri olacak Spor Toto videosundan hemen sonra. Onu da mutlaka izleyin derim arkadaşlar. Yüksek oranlardan kazandırabilecek analizleri yaptık. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Spor Toto'da 15 tane maçımız oluyor. Hepsi Uluslar Ligi'nden. Bu hafta özellikle çok fazla açılmadan, çok yüksek mislerde oynamadan, çünkü çok fazla sürpriz çıkabilir. Neden? Şöyle birçok büyük takım, yani favori dediğimiz takımlar, mesela İngiltere, Almanya, İtalya, yani Fransa ve çok önemsemiyorlar arkadaşlar bu maçı. Yani gereksiz de bir şey. Yani ne gerek var dediğim gibi böyle bir uygulamaya, böyle maçlara ne gerek vardı bilmiyorum. Yani zaten şurada kalkıp şimdi bir oyuncunun Avrupa Şampiyonası ya da Dünya Kupası'ndaki o duyguyla oynaması, yani bu Uluslar Ligi'nde o şekilde oynaması tabii ki denk olmaz. Adamlar kendilerini koruyor arkadaşlar böyle maçlardan. İşte sakatlanırım ederim falan gibilerinde. Yani temkinli oynuyorlardır. Zaten baktığımız zaman Uluslar Ligi'nde neler bize kazandırır? Daha böyle orta sınıf, düşük takımlar kendilerini gösterme açısından bir şeyler yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar izlediğimiz kadarıyla. Şimdi analizlerimize geçeceğiz. Uluslar Ligi, yani milli maçlar olduğu için değişik bir sistem uygulayacağız arkadaşlar. Çünkü her videoda söylüyorum ben. Gerek iddaa analiz eksenimiz, gerekse Spor Toto analiz ekseni, yani yapay zeka ülke maçlarında, Şampiyonlar Ligi maçlarında çalışmıyor arkadaşlar. Yani öyle bir hesaplama yaptırtmıyoruz biz. Çünkü biz lig odaklı çalışıyoruz. Bizim sistemlerimiz ligi baz alıyor. Yani ligde şu ana kadar oynanmış maçları, işte attıkları, yedikleri, sakatlar, cezalar falan hepsi değerlendiriliyor. Ama ülke maçlarında, kupa maçlarında, turnuva maçlarında bunlar geçerli olmuyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. O yüzden yapay zekaya tek bir kolon kodlaması yaptırttık arkadaşlar. O kolonun içerisinde bir ideal tercih, yani çünkü bütün maçları çiftli çıkardı.
yapay zeka. Yani 15 maçın 15'i de çiftli arkadaşlar. Bunu belirteyim. Fakat o çiftlinin yanında kırmızıyla belirtilmiş olan tercihlerimiz var. O tercihler ilk öncelikli tercihlerimiz. Mesela 1-0 yazıyor. Oradaki 1 kırmızıysa bizim önceliğimiz 1 olacak. Bütçemiz varsa yanına 0'ı koyacağız. Şimdi videonun devamında analizlere geçtiğimizde anlatacağım arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Onun dışında beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenen herkesten Allah razı olsun. Elleriniz dert görmesin. Beğenmeyen arkadaşlarımızın da canı sağ olsun. Bu videoya da yine beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlar kısmına bu maçlarla ilgili en güvendiğiniz, en gelmesini beklediğiniz Toto için diyorum arkadaşlar. Taraf bahislerini yazarsanız hep birlikte oradan okuyup yapacağımız kolonlarda yardımlaşmış oluruz. Şimdi hemen ben analizlere geçeyim. Dediğim gibi arkadaşlar tek kolon var ve bu kolonun içinde hem çifti hem de ideal tercih olarak gördüğümüz kısım var. Şimdi hemen anlatacağım bunu size. Şöyle ilk maçımıza geliyoruz. Evet bakın arkadaşlar, şimdi ilk maçımız Faroe Adaları Türkiye. Kolon 1 diyor. Tek kolon yapıyoruz. 0-2 demiş arkadaşlar. Burada kırmızı ile yazılan yer bizim ilk tercihimiz olacak. Yani çünkü şimdi ne diyoruz? Ufak meblağda oynayın diyoruz. Kimi 16 lira oynuyor, kimi 32 lira oynuyor, kimi 1000 liralık oynayacak, kimi 2000 liralık. Herkese hitap edebilmesi açısından böyle bir sistem yaptık. Bu haftalık milli maç arası olduğu için. Kolon 1, Faroe Adaları Türkiye 0-2 çift arkadaşlar. Burada alınacak tercih düşük bütçeliler için söylüyorum. Tekli atacaklar için kırmızıyla yazdıklarımızı tekli değerlendirebilirler. Yani burada ana tercihimiz 2. Yani Türkiye kazanır olacak. Fakat bütçesi yüksek olanlar, Türkiye'nin de Perşembe günü maçı var arkadaşlar biliyorsunuz. Bu maçı kazanınca gruptan çıkmayı garantileyeceği için bu maça daha farklı bir kadroyla çıkıp orada bir beraberlikle bir sürpriz çıkabilir arkadaşlar. O yüzden düşük bütçeli arkadaşlarım direkt Türkiye galibiyeti, yüksek bütçeyle bol kesen oynayacak arkadaşlar da mutlaka sıfırla sürpriz arasınlar diye öneriyorum ben bu maçta. İkinci maçımıza geldik. Bu arada arkadaşlar bu hafta özellikle kendi tahminlerinizde katın bu işin içine. Neden? Çünkü şöyle, Yani bir sürü sürpriz çıkabilir bu hafta. O yüzden buradakinin aynısını da oynayabilirsiniz ama kendi tahminlerinizle karşılaştırırsanız daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Son olarak sadece kırmızıyla yazılmış tahminleri oynarsınız arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz biz her hafta 256 TL'lik kolon yapıyoruz. Ekranda görüyorsunuz mesela yeni Türkiye maçına döndüm. 256 liralık oynayacak arkadaşlar sadece kırmızıları değerlendirebilir burada. Mesela Türkiye maçına direkt 2. Yani kırmızıyla olanlar bizim 256 TL'lik kolonumuzu oluşturuyor. Fazlasını oynayacaklar 512, 1024, işte 2048 olanlar siyahla yazılmış olan diğer alternatif seçenekleri de istediğini değerlendirebilir. Mesela ikinci maçımız Kuzey İrlanda Kosova mücadelesi 25'inde oynanacak. Kolon 1, tek kolonumuz var. 1-0 çifte arkadaşlar. Bakın bu hem 1 hem 0 kırmızı. Yani bunu direkt 1-0 çifte olarak oynuyoruz 256'lık kolonumuzda. Kuzey İrlanda Kosova 1-0 çifte. Geldik 3. maçımıza. Slovenya Norveç mücadelesi. Bu maçta da arkadaşlar tek kolonda 0 ve 2 şeklinde çıkmış. Ama burada maç sonu 2 seçeneği kırmızı gözüktüğü için 256 TL ve daha düşük baremlerde kolon yapacak arkadaşlar tekten maç sonu 2'yi değerlendirebilir. Yüksek bütçeli arkadaşlarımız da 0 ve 2'yi değerlendirebilirler burada. Zannediyorum mantığı anlatabildim. Kırmızılar 256'lık kolonumuzu oluşturuyor bizim ana tercihlerimiz. Yanındaki siyah olanlar da yüksek bütçeli arkadaşların değerlendirebileceği alternatif seçenekler. Geldik dördüncü maçımıza. Sırbistan-İsveç mücadelesi. 0-2 çifte şansı arkadaşlar. Yani bakın 0-2 tamamıyla kırmızı. Direkt 0-2'yi yazıyoruz. Burada da Sırbistan favori gibi gözüküyor ama ben İsveç'in oyununu falan beğeniyorum arkadaşlar. İsveç'in burada en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum ben. Berabere bitme ihtimali yüksek ama Sırbistan tarafının nacizane fikrim galip gelemeyeceğini düşünüyorum. Çoğunluk Sırbistan'a yönelmiş ama ben burada İsveç'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Geldik 5. maçımıza. Çekya-Portekiz mücadelesi. Bu müsabaka için de arkadaşlar önerimiz 1 ve 2 şeklinde olacak. Ana tercihimiz Portekiz'in galibiyeti ama Çekya'da özellikle bu sene Gerçekten iyi bir futbol sergiliyor. Yani yükselen ülke takımlarından bir tanesi. Çekya burada sürpriz yapabilir. Ki sürpriz yaparsa gerçekten Toto'da büyük bir kazanç olur bizler için. O yüzden ana tercihimiz Portekiz. 256 TL'lik kuponumuzda direkt Portekiz diyeceğiz. Daha yüksek bütçeli arkadaşlarımız Portekiz'in yanına mutlaka Çekya'nın galibiyetiyle sürprizi arasınlar diyorum ben arkadaşlar. 6. maçımız İskoçya-İrlanda mücadelesi. 1-0 çifte şeklinde tamamıyla kırmızı, direkt 1-0 çifte olarak oynuyoruz. Kısır bir maç bekliyorum arkadaşlar bu maçla ilgili. 0-0 bitme ihtimali yüksek ya da ev sahibi ekip 1-0 yenebilir. Onun dışında pek fazla bir şey olacağını düşünmüyorum bu maçla ilgili. 1-0 ideal tercihimiz bizim çift şeklinde. 7. maçımıza geldik. İspanya-İsviçre mücadelesi. Şimdi arkadaşlar bu maçta da şöyle bir şey söyleyeceğim. Özellikle İspanya'nın formsuz oluşu, yani o eski İspanya olmayışı ve İsviçre'nin de Yakın'la birlikte, teknik direktör Yakın'la birlikte gerçekten iyi bir futbol oynayıp sürpriz sonuçlara imza atması sebebiyle 256'lık kolonumuzda direkt İspanya galibiyeti oynayacağız. Daha yüksek bütçeli arkadaşlar sürprizi İsviçre'nin galibiyetiyle arayacak burada. Önerimiz bu yönde. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 1 ve 2 olarak bir ana tercihimiz. 2 yüksek baremli dostlarımız için alternatif tercihi konumunda burada. 8. maçımız Azerbaycan-Kazakistan mücadelesi. Ha bu arada arkadaşlar videonun başında söyleyecektim, unuttum. Videoyu erken çektik. Neden? Çünkü Perşembe Cuma maçlar var aslında oynanacak. Aynı şekilde çarşamba günde aslında bu videonun en iyi cumartesi sabahı ya da cuma gecesi yayınlanması olurdu. Diğer maçların, gruptaki diğer maçların sonuçlarını da görüp ona göre tahmin çıkarabilmek açısından. Ama geçen hafta bu şekilde yaptım. Çok fazla mesaj geldi. İşte işimiz var, gücümüz var. Yani göremiyoruz, edemiyoruz. Erken paylaşır mısın gibilerinden. O yüzden ben de erken paylaşıyorum. Bu takımların çarşamba, perşembe ve cuma günleri bunlardan önce birer maç oynayacağını unutmayın arkadaşlar. Bunu da belirteyim. O yüzden mutlaka ilk maç cumartesiydi yanılmıyorsam. Cumartesi sabahı lütfen tekrar Toto'yu bir gözden geçirin. Bazı takımlar galip gelince işte grup liderliğini garantileyecek. Onun dışında işte kimileri artık gruptan çıkma şansını kaybedecek. Bu takımların oynayacakları oyun farklı olacaktır illaki. O yüzden mutlaka ona da bakın diyorum. Burada o maçlar oynanmadan verdik. O yüzden son kez bir kontrol ederseniz faydanız olur. Azerbaycan-Kazakistan mücadelesi 8. maçımız.
0-2 çifte arkadaşlar ideal tercihimiz bu yönde. Burada Kazakistan'ın yenilmeyeceğini düşünüyoruz. Gönlümüz aslında Azerbaycan'ın yenmesinden yana ama bir de şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Kazakistan'ın oynayacağı maç var. Perşembe günüydü galiba oynayacağı maç var. O maçı değerlendirin. Eğer Kazakistan orada gruptan çıkmayı garantilerse bu Azerbaycan maçı için benim şahsi fikrim 1-0 çifte oynanabilir arkadaşlar. Daha farklı bir kadroya çıkabilir. Azerbaycan da burada yüklenebilir. O yüzden Azerbaycan tarafına kayabilir bu müsabaka. Bunu da belirtmiş olayım. Dediğim gibi maçlar oynanacağı için lütfen cumartesi sabahı Toto'ya tekrar bir göz gezdirin. 9. maçımız Avusturya-Hırvatistan mücadelesi. Bu maçta da arkadaşlar Hırvatistan son iki maçtır çok iyi, özellikle defansif kısmı iyi yapıyor. Bir gol atıyor, galip geliyor. Bir gol atıyor, galip geliyor. Avusturya'da hücumda fena sayılmıyor. Ben burada bu maçın berabere biteceğini değil de bir taraftan bir tarafın kazanacağını düşünüyorum. İdeal seçimimiz 1 ve 2 çift şeklinde olacak arkadaşlar. Yine bunu sadece çift olarak önerdik. 10. maçımız Danimarka-Fransa mücadelesi. 0-2 çifte şans ideal seçimimiz burada. Aslında bu maçın Danimarka tarafına da kayma ihtimali var. Fakat ilk maçta Danimarka Fransa'dan puan kopardığı için Fransa'nın bu maçta en kötü ihtimal bir beraberlik çıkarmasını bekliyorum. O yüzden 0 ve 2 öncelikli tercihim. Yani buna düşük bütçeyle 8, 16, 32 lirayla oynayacak arkadaşlara önerim bu maçın direkt 0 bitmesi arkadaşlar. Böyle 1-1 gibi bir skor bekliyorum bu maçta ben. Ama 256 ve yüksek, daha yüksek oynayacak dostlarımız için 0-2 burada ideal tercihimiz. Geldik Galler-Polonya mücadelesine. Bu müsabakada da arkadaşlar yine çift şeklinde bir ideal önerimiz olacak. Galler ve Polonya yener, yani ikisinden biri yener şeklinde olacak. Berabere biteceğini düşünmüyorum bu maçın. Polonya tarafında Lewandowski, Galler tarafında Gareth Bale. Yani bunların atacağı gollerle böyle 2-1 biter diye düşünüyorum. Bir taraftan bir taraf kazanır arkadaşlar. 1 ve 2 ideal seçimimiz burada. 12. maçımız Hollanda-Belçika mücadelesi. Bu maçta da arkadaşlar keyifli güzel bir maç olacak. İzlemesi güzel bir maç olacak. Bol gollü bir maç bekliyorum. Hollanda Perşembe günü oynayacak. Eğer yenerse zaten garantileyecek. O yüzden Burada Belçika bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. Yani 2 ön plana duruyor ki Belçika'ya oynanma sayısı da az. O yüzden 1 ve 2 şeklinde değerlendirdik. Beraberle biteceğini düşünmüyoruz. Belçika burada bir sürpriz yapabilir. Ufak misli kuponları direkt Belçika galibiyetinde öneriyorum arkadaşlar ben. Çünkü dediğim gibi Toto'yu bu şekilde kazanabiliriz. Hani herkesin favori tarafı oynadığını oynarsak zaten kazansak da para alamayız. Sürprizleri aramak zorundayız. Burada Belçika Hollanda'yı yenebilir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. 13. maçımız Macaristan-İtalya mücadelesi. İtalya arkadaşlar son iki turnuvada yoktu. Yani olmayacak biliyorsunuz. Yani gerçekten bu beklentilerin çok ötesinde. Macaristan tarafına bakarsanız da mükemmel bir performans sergiliyorlar gerçekten. Grubun lideriler arkadaşlar. Yani bu grupta hangi takımlar var? İşte İtalyalar, Almanyalar, İngiltereler. Yani Macaristan'ı burada kimse şans tanımıyordu ama Macaristan lider durumda. Çok da güzel oynuyorlar. Hücum yönünde çok iyi. Defansı da iyi yapıyorlar. Ben burada arkadaşlar İtalya'ya şans tanımadım açıkçası. Dediğim gibi biraz da sürprize kaçıyorum. Çünkü milli maçlar zaten ne olacağı belli değil. Kazanacaksak böyle kazanalım, yüklü kazanalım kafasındayım. O yüzden 1 ve 0 ideal tercih olarak geçiyorum. İtalya'ya burada galibiyet şansı tanımadım arkadaşlar ben. Bu benim şahsi düşüncem. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de. 14. maçımızda Romanya Bosna Hersek mücadelesi. Bu maç için de arkadaşlar 0-2 çifte şans şeklinde bir önerimiz olmuş. Ama burada ana tercihimiz 0 arkadaşlar. Yani 256 TL ve daha altı oynayacak arkadaşlar direkt 0'ı burada değerlendirebilirler. Daha üst oynayacak arkadaşlar Bosna Hersek'in galibiyetini burada ben ön plana çıkartıyorum ki Toto'da birçok Toto sever Romanya'yı burada favori görmüş ve birçok kişi Romanya oynamış. Ben Romanya'nın futbolunu beğenmiyorum arkadaşlar. Zaten şu an Bosna Hersek'te lider durumda. İyi de futbol oynuyorlar. O yüzden ben burada 0-2 tercihini önereceğim. Dediğim gibi düşük bütçeli arkadaşlara maç sonu 0, yüksek bütçeli arkadaşlar 0 ve 2'yi değerlendirebilirler kolonlarında. Geldik son maçımıza. İngiltere-Almanya mücadelesi. Bu maçta arkadaşlar aslında 3 sonuçlu bir maç. Yani burada İngiltere de yenebilir, Almanya da yenebilir, berabere de bitebilir. Ama ben burada İngiltere'nin bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Yine burada 256 TL ve daha düşük oranlı, daha düşük bütçeli kolonlar için direkt maç sonu 0 öneriyorum arkadaşlar. Maçın da böyle 1-1 gibi biteceğini düşünüyorum direkt maç sonu 0 şeklinde. Yüksek bütçeli arkadaşlar 0'ın yanına İngiltere galibiyetini değerlendirebilirler burada. Önerim bu yönde. İngiltere'nin burada Puan kaybederse de işte yani bir puan alabileceğini düşünüyorum. Yani öyle yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi analizlerimizi bitirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz 15 tane analizimiz vardı. Hepsini yaptık. Bu hafta milli maçlar olduğu için bizim yapay zekamız gerek iddaa gerek Spor Toto'da olan Excel'imiz bunlar için tasarlanmadığı için çok fazla kolon vermedik. Tek kolonda arkadaşlar idealleri ve aranabilecek sürprizleri değerlendirdik. 256 TL ve üzeri oynayacak arkadaşlar sürprizleri de değerlendirebilir. 256 TL ve altında oynayacak dostlarımız da verdiğimiz tahminleri değerlendirebilir. Umuyorum iyi bir hafta sonu geçer arkadaşlar. Bol kazançlı bir hafta sonu olur. Fazlasıyla sürpriz aradık. Yani isterseniz işlerinden seçip alabilirsiniz. İsterseniz hepsini aynı oynayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdiden beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güvendiğiniz maçları yazın. Onlardan da bir kolon oluşturalım. Onlardan belki kazanırız. Herkes güvendiği maçı yazarsa herkesin sonuçta bu maçlarla ilgili bir fikri var. Yani bizim yaptığımız analizin dışında farklı bir analiz gelir. Belki o analiz tutar. Herkes burada faydalanabilir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.